Merhaba dostlar, Sasa ile ilgili dün bir paylaşım yapmıştık ama bugün çok hızlı bir şekilde son iki günde hareketli olunca hisse senedi üst bantlardaki dirençleri tekrar gözden geçirmek zorunda kaldık. Hissede şu an 52.80-53 bölgesi hissenin çok uzun süredir, neredeyse 4-5 aydır test ettiği bir kanal biliyorsunuz. Şu kırmızı çizgiyle kanalla paralel mavi kanal arasındaki hareketini ısrarla devam ettirdi. Ama bugün gerçekleşen işlemler ve takasla yorumlandığında, çünkü takaslarda güçlü miktarda ak yatırım üzerinden bir satış vardı dün. Hisseyi birazcık yoran da buydu. Karşı tarafında şeker öğleden sonra güçlü miktarda alımlar gerçekleştirse de bugünkü işlemlere baktığımızda şekerin elindeki lot miktarını 1 milyona kadar azaltmıştı ama öğleden sonra bir miktarını geri aldı. Yani şu an net takaslara baktığımız zaman gördüğünüz gibi son iki günün takaslarına 17-18 itibariyle bu alınmıştır. Ak Yatırım yaklaşık 2 milyona yakın bir satışı gerçekleştirmiş ve büyük çoğunluğunu yine iş yatırım hesapları üzerinden karşılandığını görüyoruz. Son dakikalarda yatırım finansın birazcık 50 bölgesine kadar hızlı bir baskı uyguladığını gördük hissenin ama bu bölgelerden yeniden toparlanması ve hissenin hacminin yüksek kalmaya devam ederken bazı kurumların bir gün önce aldıklarını bir gün sonra satar tarzda hareket etmelerinden dolayı hisse senedinde şu anki görüntüyü hacim yaratarak bu kanalın yukarı yönde geçilme ihtimalini birazcık daha yatırımcılara nüksettirmeye başladıklarını hissettiriyor. Yani bu yüzden 53 bölgesi üstünde hissede bir hareket gerçekleşirse şuradaki beyaz kanala kadar yani hisse senedinde bir yükseliş gelme olasılığı yüksek olacak. Bu yüzden kısa vadede bu görüntüyü elde edebilmek için hisse senedinde 53 bölgesinin önümüzdeki bir iş günü içerisinde geçilmesi lazım. Aksi halde buradan gelecek kar satışının yeniden hisse senedinde dün size bahsettiğim 49.70 bölgesine ilk etapta sarkmasına, bu bölgenin altında yeniden 47.60 bölgesi, akabinde de 45 TL bölgesine doğru kar satışlarının devamını bekleyebiliriz. Yani şu takası gördüğünüz zaman ilk etapta hissettirilen bu. Hisse senedinde bir kar satışı olma ihtimali bu bölgeden. Ama diğer taraftan baktığınız zaman da bazı kurumların ellerindeki lot miktarlarını birdenbire yani birbirlerine arasında paslaşır gibi hareket ettirmeleri hacim, yani doğal olmayan bir hacim yaratılmaya çalıştığıyla ilgili bir işaret anlamında. Bu da teknik analizde hissenin üst bar direncini kırmaya yönelik bir yeterli hacim hareketi olarak öne çıkıyor. Yani 53 bölgesi kırılırsa burası güçlü bir destek olacak ve hisse senedinde yukarı yönde bir trend başlayacak. Düzeltmeler genel itibariyle seans içinde gerçekleşebilir bu durumlarda. Tekrar görüşmek üzere değerli dostlar. Önümüzdeki günlerde olası ters ya da piyasanın beklentilerinin haricinde bir işlem olursa sizlerle yeniden birlikte olacağız. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.